Sevgili muhtarlarım, bu güzel günde sizleri tek tek aradım. Ulaşamadım. 5-6 muhtarım oldu. Hepiniz seve seve benim kahvaltıma geleceğinizi bana duyurdunuz. Bu güzel günde çoluk çocuğunuzu bırakarak ve benim ricam üzerine hep beraber bir kahvaltı yapacağız. Bazı sorunlar var. Bir de sizlerden feyiz almak adına sizleri buyur ettim, davet ettim kahvaltıma. Bu anlamda bu güzel günde sizler de çoluk çocuğunuzla belki bir yerlere gider, pikniğe gider. Ama beni tercih ettiniz. Yani İzmir'in gündemini beni tercih ettiğiniz için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdi benim gündemim. Bizim bir Karabağlarımız var. Malumunuz 19 yıl oranın ilçe olma adına uğraş verdim. Bazı muhtarlarımız, vefat eden muhtarlarımız ve mevcut olan muhtarlarımız var. 19 yıl ilçe olma adına mücadele verdim ve Allah'a çok şükür onu başardık. Çok güzel bir şekilde de başardık. Sevgili o zamanın İslim muhtarı burada.
Beraber omuz omuza illahi Karabağlar'ı ilçe yapacağız diye. Ve başardık. Sizlerden bir feyiz alma, sizlerden bir destur alma adına sizleri bu davete getirdim, bu kahvaltıya getirdim. Sizlerin izni olursa ben Karabağlar halkıyla hemen hemen birebir kahvelerde, lokantalarda, eczanelerde, manavlarda birebir beni tanıyan tanımayan röportajlar yaptım. Onları da bu önümüzdeki 2 ay içinde zaten yayınlayacağım. Hem canlı hem yazılı. Beni tanımayanlar vardı. Burada Salih Erkek var. Eğer aday olursa biz oyumuzu ona vereceğiz. Tanımayanlar. Bakın bu bütün samimiyetimden, kalbimden söylüyorum. Diyor ki Salih Erkek var burada. Eğer aday olursa ona vereceğiz oyumuzu. Ha, şu anki belediye başkanıma ben sonsuz teşekkür ederim. Arkasındayım yine. Asla ve asla çekilmem. Yeter ki, yeter ki hizmetini yapsın. Şimdi diyorlar ki aday mısın? Ben de dedim ki evvela başta muhtarlarım bana o izni verirlerse, beni kendilerine layık görürlerse ben ve sivil toplum örgütleri başkanlarıyla eğer müsaade buyururlarsa ve beni uygun görürlerse tabii ki aday olacağım. Bu anlamda sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Varsanız varım, yoksanız ben yokum. Ya gerçekten teşekkür ediyorum. Çok yani duygulandım. Çok sağ olun. Yani burada söyleyecek bir söz bulamıyorum. Birincisi, bakın çok önemli projeler var. Birincisi burada benim bir mimarım var. O dünyaya gidiyor, dünyaya ders veriyor. Çok geniş projelerim var. Ama sizlere yarayacak çok önemli bir proje var. Çok çok önemli. Elektrik, telefon, doğalgaz vesaire. Siz mahallenin muhtarları, her zaman söylediğim gibi beşikten mezara kadar varsınız. Beşikten. Doğar, nüfus kağıdını verirsiniz. Ölür, ölüm kağıdını verirsiniz. O mahallenin muhtarı, kaymakamı, belediye başkanı, valisi, polisisiniz. Başbakanısınız. Halk, insanlar kime başvuruyor? Evvela muhtarına başvuruyor. Sorunları gidiyor muhtarına başvuruyor. Belediye başkanını bulamıyor. Valiyi bulamıyor. Kime gidecek? Elektrik, su bulamıyor. Kime gidecek? Muhtarına şikayet ediyor. Onun adına sizler eğer şayet bu desturu verirseniz ve şayet biz de seçilirsek, genel merkezde bizi aday gösterirlerse ki halk artık kesinlikle diyorlar, Destur verirse ve seçilirsek evvela o birimleri sizlere, mahallelerinize bağlayacağım. Bakın mahallelerinize. Çünkü size ayda 1,5-2 milyar yetmiyor. Hep paranızı cebinizden harcıyorsunuz. Sizler de insanların hizmeti adına cebinizde para bırakmıyorsunuz. Çoluk çocuğunuzun rızkını veriyorsunuz. Bunun adına o elektriği, suyu, aboneliği sizlerin muhtarlığına bağlayacağım. Her mahalleniz gelecek sizlere o parayı ödeyecek. Ama %1, ama %2 ne alıyorsanız o beni bağlamaz. Gidersiniz yetkili kişilere teslim edersiniz. O kişilerle sizler pazarlık edersiniz. Bu da aylığınız hemen hemen 4-5 milyarı bulur. Bu anlamda sizlere ilk projem budur. Buna ne dersiniz? İstihdam diyorlar. Diyorlar ki bir belediye istihdam yeri değildir. Ya el insaf, istihdam var abi yani. Bana inanın en az 6.000 insanı ben istihdam sağlayacağım. İstihdam projenin de benim koordinatörüm. Bakın burada Derya Ertem hanımefendi. 3 üniversite bitirmiş. Birinci üniversitesi yerel yönetimlerdir. Projelerin tümü onda mevcut şu anda. Şimdi diyorlar hani iş yok burası, yani işçi bulma kurumu mu? Hepsi mevcut. Kentsel dönüşümle ilgili daha evvel söyledim. Yatay değil dikey demiştim. Gökler bizimdir demiştim. Ama kimse benim sözümü dinlemedi. Şimdi benim sözüme geliyorlar. Ben bunu 25 yıl evvel konuşmuştum. Gökler bizimdir. Kardeşim çık çıkabildiğin kadar. Yeter ki jeolojik zemini düzgün olsun, sağlam olsun. 25 kat çık, 50 kat çık, 100 kat çık. Neden korkuyorsunuz? Ha, korku ne? Yeter ki zeminin müteahhitin, mimarın düzgün olsun. Çıkabildiğin kadar çık. Çünkü neden? Etrafın sosyal tesislerle donatılır. Gidin bütün dünya ülkelerine. Amerika'ya gidin. Gökler bizimdir. Bu başta bir iki proje. Sizleri daha fazla burada bu güzel günde bağlamak istemiyorum. Bir de bir başka yer daha var. Hüseyin Aslan'ın bir kentsel dönüşümle ilgili orada bir paneli var. Buca'nın seçimi var. Bu meyanda beni yalnız bırakmayan her konu ve her anlamda benim gazetemin sahibi sevgili Eyüp Han Gündoğdu, muhabirimiz Özgür kardeşim, işte <laughs> Ankara'dan temsilcimiz kardeşim Derya Hanım. Bunlar benim gazetemin emektarları. Onlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Sevgili kardeşim yönetmen Mesut, ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve bu güzel sofrayı bize hazırlayan sevgili kardeşim Veysi kardeşim, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir istirhamım daha. Beni yalnız bırakmayan Mustafa Kara var.
Mustafa Kara. Gerçekten 10 yıl boyunca Mobilyacılar Odası'nda büyük emek sarf etmiş ve güzel insanlara hizmet vermiştir. O da bu abi ben akçı. Dedim gel. Tabii bütün muhtarlarım da orada. Onlar da her muhakkak birer mobilyacı biliyorlardır. İnanıyorum ki 50 tane muhtarım, 50 tane de muhtarlarım sana oy verecektir. Verdirecektir. Sevgili muhtarlarım işte Mustafa Kara, Mobilyacılar Odası Başkan adayı da. Şimdi
Sevgili muhtarlarım, hakikaten Salih abiye teşekkür ederim. Böyle güzel bir günde hepimizi bir araya getirdi. Sağ olsun, var olsun. Ben de 14 Mart'ta olağanüstü bir durum oldu. Odamızın seçimi var. Hepinizin dediği gibi Salih abinin de birer ikişer tane tanıdığı mobilyacı mutlaka vardır. Sizlerden de benim de istirhamım. O gün 14 Mart'ta hem bizi yalnız bırakmazsanız hem de orada gelen mobilyacı arkadaşlarla bir istişare yaparsanız memnun olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
bana sorusu olan var mı? Sevgili muhtarlarım. Yani dedim ya sizler beşikten mezara kadar. Bir sorusu olan varsa başım üstünde cevaplarım. Ben yüreğimle konuşurum, beynimle konuşurum. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin ben emrindeyim. Buyurun.
Başkanım, genel merkezde istişare yaptınız mı bu konu hakkında?
Genel merkez diyor ki, şöyle diyor. Halktan onayını alan kim varsa o adayımdır.
Halktan onay aldıysanız biz sizin arkanızdayız.
Canım benim, teşekkür ederim.
Başkanım ön seçim olacak herhalde.
Ön seçim yok. Hayır. Şimdi merkezi yoklama. Kimlerden soracaklar? İşte gelecek. Bilmiyorum bugüne kadar kapınızı çalan oldu mu?
Tüzük şey yok. Daha kimse gelmedi. Tüzük değişmedi mi?
Bir dakika bir şey soracağım. Allah aşkına. Kapısı çalan oldu mu?
Yok daha
Yok. Bu Eyüp Han sana güzel bir malzeme. Daha hani diyorlar ya araştırıyoruz, yapıyoruz, ödüyoruz. Daha kapısını, muhtarın kapısını çalan yok.
yok.
Parti, bakın canım kardeşim, partiler bunlar. Halk bunlar. Evet.
Bizim kapımız hiç çalan yok zaten. Ne zaman çalan?
Ha, bu güzel. Bu güzel. Evet. Hiçbir parti kapınızı çalmadı değil mi?
Parti bırak, hiç kimse gelmiyor zaten. Kapalı bizim kapılar. Vatandaş bile gelmiyor artık. Üst üste gidiyorlar direkt.
Seçim.
Bundan sonra gelirler abi. Daha 6 ay 7 ay gelecek.
Gelirler değil mi?
Sayın Başkanım, Özfatura'ya bir gün dediler ki bu arkadaşımız bizim yanımızda çalışıyor dediler. Bak ben belediyede çalışıyordum. O günün belediye başkan yardımcısına beni takdim ediyorlar. Ben de onlara dedim ki bir daha eski geldiğiniz gibi gelecekseniz, bizi hiç görmeden gidecekseniz gelmeyin demiştim. Ben de size diyorum ki bizi gene bu geçmiş dönemdekiler gibi muhtar olarak, eskiden ben belediyede işliydim. Şimdi muhtarım, bizi yoklamadan 5 yılı bitirecekseniz siz de gelmeyin.
Peki şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kapımı çalıp da eline, yani elimdeki bir imkan oldu da hizmete sundum mu? Ben bunu sizden rica ediyorum. Bunu var. Bazı muhtarlarım var. Muhakkak sunmuşumdur. Asla ve asla öyle bir şey olamaz. Sizlere burada söz veriyorum.
Ama bizimki bir serzeniş şu anda.
Ben söz veriyorum. Öyle bir şey olamaz. Çünkü bir şey daha söyleyeceğim. Özür diliyorum, hemen geliyorum. Bir şey daha söyleyeceğim. Az evvel söylediğim gibi. Sizler mahallenizin belediye başkanısınız. Sizlere her şey serbest. Eğer sizler varsanız bizler varız.
Ama Sayın Erkek, biz özde olmak istiyoruz, özde.
Evet.
Sözde değil.
Sözde değil, özde.
Bir dakika. Peki ablacığım beni nasıl buluyorsun? Hayır bir dakika, abla öyle dedi, o zaman konuşacak.
Şimdi çıraktın, kalfa oldun.
Bir dakika.
Bak, çıraktın, kalfa oldun.
Heh.
Kalfalıktan ustalığa yükseldin, tamam mı? Artık bundan sonra da yolun açık olsun derim.
<laughs>
En az sen 30 sene beni tanıyan bir muhtarla konuşuyorum. Aday adayı gösterirlerse, aday olursan bu kadar muhtar içinden söylüyorum. Kaç tane muhtar meclis üyesi alacaksın?
Kaç tane muhtar belediye?
Meclis üyesi alacaksın.
Şimdi kaç tane muhtar belediye meclis üyesi alacağım? Şimdi bakın, konum gereği, tahsil gereği. Şimdi bir belediye başkanına çok şey lazım. Malumunuz. Eğer kimse sakın yanlış anlamasın. Tahsili ben büyük veya da küçük görmüyorum. Ne olursunuz buna iyi dikkat edin. Sevilen biri ise ben söz veriyorum, alacağım.
Sayın Erkek, arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum Sayın Erkek'e.
Evet.
Çok affedersiniz, bakın affınıza sığınıyorum. Mektep eğitir, eşeklik baki kalır. Mektep eğitir sadece ama eşeklik baki kalır. Özünde olacak, beyninde olacak. Kaç tane üniversite bitirmiş insanlar var. Ama boş. Et beyin, boş. Kuru kafa. Al top oyna sokakta.
Onun da sözünü aldık yani.
Şimdi tekrarlıyorum.
Tabii canım.
Biz birlik beraberliği sağladığımız zaman bana arayan başbakan bile bize dayanamaz.
Yani şimdi birlik beraberlik olduktan sonra bu bileği kimse bükemez.
Evet.
Bükemez.
Evet.
Yeter ki biz zincir olalım böyle.
Ben sizlerin emrindeyim.
Kopmayalım.
Bu kayda da geçin. Lütfen bu sözümü de kayda geçsin. Bir muhtarın böyle elini, başını iki elinin arasına almış bir muhtarım. O kayda alıyor muhakkak. Kayda alsın ve zamanında da ispatlasın bütün dünya aleme.
Evet.
Ben emrinizdeyim.
Sayın Başkanım, bir konu daha var.
Evet.
İşçi istihdam konusunda adaletli davranacak mısınız?
Evet. Söz veriyorum.
Ben bunu herkesin huzurunda size söylüyorum.
Ben de söz veriyorum.
Yarın huzurda size de o sorulmasın ona göre.
Söz veriyorum diyorum. Bak az evvel ben konuştum. 6.000 insan istihdam edilecek diyorum.
Hele Elif'i görsem erkek zanneder.
6000 kişi içinde bir tane oğlumu alırsanız ben ona bahtiyarım.
Elif'i görsem erkek zanneder. En üst düzeyde dolaşıyor.
Şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim. Sevgili muhtarım bir şey söyledi. Bakın burada 57 tane mahalle muhtarı. Burada 45 kadar gördüğüm muhtarım var benim.
Ben kovuldum, kapıdan kovuldum.
Bir belediye başkanı o mahallenin muhtarının oğlu varsa oğlu, kızı varsa kızı, yoksa yakınını muhakkak ve muhakkak o muhtardan bir kişiyi belediye almak mecburiyetini hissettiriyorum. Hissediyorum. Bir evladı alınacak. Sadece kendine mahsus 25-30 kişi değil. 25-30 kişi değil. O muhtardan muhakkak bir tane evlat alınacak. Kız erkek fark etmez. Veyahut da yoksa yakınından.
O zaman neden Sorunlar olarak bizim de sana böyle bazı burada söyleyemediklerimizi söylersek bu seçim esnasında sana güzel malzeme
Sorunların.
Bravo abi. Evet.
Başım üstüne.
Şimdi burada alkış çalarız, arkanda başka şey yaparız, olmaz yani. Önce birebir ben de
Burada
Başım üstüne.
başka
seni bekliyoruz Sayın Başkan.
Başım üstüne gelirim.
Yani belediyeden muhtarlar gittiği zaman kovulmayacak şekilde.
Muhtarlar gitti mi randevu verecek Sayın Başkan.
Yani bu şekilde olması gerekiyor.
Birilerinin vasıtasıyla randevu alınmayacak yani.
Anladım muhtarım. Evet.
Öncelikle
Arkadaşlar.
Sayın Başkan,
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Evet.
bizi bu güzel günde bir araya getirdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Sağ olun.
Ve bütün muhtar arkadaşlarıma saygı duyuyorum. Yalnız çoğu muhtar arkadaşlarım benim durumumu çok iyi bilen arkadaşlarım var. Ay biraz önce arkadaş iş istihdamında söyledi. 3 tane çocuğumdan size de geldim. Size de söyledim. Siz de orada görevliydiniz. Açık ve net söylüyorum. O kadar zorda kalmama rağmen defalarca burada muhtar arkadaşlarım en az 20 tanesini benim çocuklarımın durumunu biliyor. Hele bir kızını. O kadar zorda kalmama rağmen muhtarlığım bitmek üzeredir. Bir tane çocuğumu aldıramadım. Niye?
Bana geldiğinde Rahim Bey'le beraber CV'yi Rahim Bey'e beraber verdik. Doğrudur.
Evet.
Evet.
Ve
Senin torpilin var mı Sayın Muhtar?
İlla torpil olmasına gerek yoktur. Biraz önce kendisi söyledi.
Evet.
Başkanlığa gelirsem muhtarların neden birer tane çocuğunu ya da birer tane akrabasını Ne olurdu?
Doğru söylüyor.
Niye sebep ne?
Evet.
Ben 10 bin nüfusu, 10 bin seçmen olan bir yerin muhtarıyım. Daha bir gün kapım açılmamıştır. Bir gün kapım çalınmamıştır. Sebep nedir?
Rahat ol muhtarım.
Ben burada sizlere bunları bekliyoruz. Bizi eğer ki ha bilemeyiz. Muhtar olur muyuz olmayız mıyız daha bilemiyorum ona da.
Olursun, olursun.
Bilmem. Çünkü bu şekilde muhtar olursak biraz zor.
Olursun. Aday olursan, aday olursan muhtar adaylığını koy.
Şimdiden başarılarınızı Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun muhtarım. Başka söz var mı? Yoksa dışarıda böyle bir günün hatırasını çekeceğiz. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Sonra kalan kalır burada, devam ederiz sohbetimize. Bugünün anısına sizlere söz veriyorum. Her şey istediğiniz gibi olacak. Buna söz veriyorum. Bak kaydedin. Kaydet. Bir daha kaydet.
Vallahi o çekti.
Hiç kaydet.
Alalım. Tamam.
Özgür nasıl?
Tamam. Fotoğraf çeker.
Özgür gazeteyi
Evet.